Merhaba sevgili izleyiciler. Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz benim çok değerli meslektaşım ve sevgili arkadaşım Banu. Banucuğum merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum Sezen, hoş buldum canım arkadaşım. Aynı duyguları besliyoruz.
Nasılsın? Sağ ol canım benim, çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Bugün daha iyiyim, seni gördüm canlı canlı.
Gel canım benim, çok teşekkür ederim. Banucuğum kendini bir tanıtır mısın?
Benim adım Banu Tanrıverdi, profesyonel koçluk yapıyorum. Bu yolculukta aslında hem kendimizi tanımaya devam ediyoruz hem de müşterilerimizle birlikte çıktığımız yolculuklarda edindiğimiz bir takım faydalı bilgileri ve yaşanmışlıkları, tabii onların hayatından değil ama kendi hayatımdan sizlerle de paylaşmak için bugün buradayız.
Evet. Çok teşekkür ederim. Emeğine, yüreğine sağlık. Geldiğin için de ayrıca yine teşekkür ediyorum. Bugün konu başlığımız konuştuğumuz üzere öncesinde biz bir toplantı yaptık Banucuğumla. Esnek düşünme üzerine ne kadar esneksiniz? Banucuğum kendi hayatından yola çıkarak deneyimlemiş olduğu bir hikayesini bizimle paylaşacak. Hikayede de her zamanki gibi sorularımız olacak. Sorgulamanızı sağlayacağız. Bakalım bu hikayeden siz kendinize neler çıkartacaksınız? Evet Banucuğum, söz sende. Ne kadar esneksin?
Hiç değilim Sezen, hiç hem de.
<laughs>
Çünkü onu fark ettim. Yani koçlukla birlikte tabii ki artık hiç kelimesini kullanmıyorum. Evet, esnediğim yerler var. Ama şöyle geriye baktığımda o mükemmeliyetçi kişiliğim yine ortaya çıktığında diyorum ki hayır Banu, burada tamamen esnek değilsin. Yani o esnek düşünme tarzını biraz daha ele almak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bunu da daha çok annelik olgusunda çok fark ettim. Yani anne olduğumda, ilk defa anne olduğumda ve üçüncü defa anne olduğumda çok çok farklı bir anne vardı benim profillerimin arasında.
Hı hı.
Ama üçüncü kere anne olduğumda biraz daha farklı olayları ele aldım. Koçluk sürecinde daha da farklı oldu.
Hı hı.
Orayı çok şey yapmayacağım. Ama hangi alanlarda hiç esnek değildim? İlk çocuğumu yetiştirirken. Yani o benim için çok farklı, çok zor. Çocuk için de benim için de çok zorlayıcı bir alandı Sezen.
Tabii tecrübe yok, deneyim yok. Dolayısıyla yönlendirmeler çok fazla oluyor. Kim ne derse onu yapıyorsun. Sen yoksun orada. Ortaya karışık bir çocuk çıkıyor aslında, değil mi? <laughs>
Çok güzel ifade ettin.
<chuckles> Evet.
Aynen öyle. Bilgiyi doğru aktarmaya çalışırken aslında ortada sadece bilgi kirliliği var.
Ha ha.
Ne yapacağını bilmiyorsun ama ortada da bir çocuk var ve bir yeni anne var. Böyle bir karmaşık bir süreç.
Evet. Sende nasıl bir etkileşim bıraktı ve sonrasında bu nasıl bir farkındalığa dönüştü?
Yani ilk çocuğumda onu kucağıma aldığımdan beri şöyle bir düşünce yapım vardı.
Hı hı.
Yani benim için ebeveynlik neydi, annelik neydi? Önce onu söyleyeyim. O zaman için her şeyin en doğrusunu çocuğa öğretmekti. Fakat en doğrusu bende mevcut değil ki ona onu şey yapayım.
Hı hı.
Bir de çocuğun yapısını bilmeden etmeden, hiç gözlem yapmadan direkt bir hayatını çiziyorsun. Planlama yapıyorsun. Benim elimdeki çocuk da gerçekten hani onun şansı mı şanssızlığı mı bilemedim. Her verdiğimi alırdı. Yani çok çabuk öğrenirdi, çok çabuk kavrardı ve ben sürekli çıtayı yükseltir, yükseltir, yükseltirdim. Ama bir yerde tıkandığı zaman da niye olmuyor diye çocuğa böyle bir yüklenirdim. Yani bu çocukta bir sıkıntı var galiba diye.
<chuckles> Evet. <chuckles>
İşte orada da benim güya psikolog arkadaşlara gidip kendimi onaylatmam gerekiyordu.
<chuckles>
Halbuki bütün sorun bendeydi aslında.
Hangi çocuk? Bu. Ben yaptım. E tam yapamamışsın çocuğu. Olmamış bu.
Yani hep o zamana kadar hatayı çocukta mı aradın? Bende bir şey yok, ben mükemmelim ama çocukta bir sıkıntı var. <chuckles> Çok güzel.
Aynen öyle.
<chuckles>
Aynen öyle. Yani şöyle hani bir dönüp de bak kendin. Hayır yok. Ben her zaman için ben doğruyum, ben iyiyim, ben işte çok mükemmel bir anneyim. Ama çocukta var bir sıkıntı. İşte bununla yüzleşmeye çalışmak bile istemedim.
Evet.
O yüzden değişime aç hayır değil. Yani esnek düşünce yapısı tamamen zıt bir şeydi benim için.
Hı hı.
Yani hele de çocuk konusunda. Çünkü hani Almanya'da doğdum, büyüdüm.
Evet.
Orada da sıkı, katı ve kurallı bir sistem içinde yetiştim.
Ha. Evet.
Bunu da burada da uygulayamadım açık söylemek gerekirse. Uygulayamadım şöyle. Daha mı sert uyguladım, daha mı şey uyguladım bilmiyorum. Sanki buradaki sistem biraz daha gevşek davrandıkça ben çocuğu daha bir sıktığımı fark ettim Sezen. Öyle bir şey de oldu aslında.
O gevşeklikten kastın tam olarak neydi? Yani nerede gevşeklik vardı?
Şöyle, toplumca biraz bizim daha az kurallı yaşıyoruz Türk toplumu olarak diye düşünüyorum.
Hı.
Ya da kurallı yaşadığımızı zannedip aslında bazen esnetebiliyoruz. Bu yeri geldiği zaman iyi bir şey.
Hı. Hı hı.
Yani doğru yaptığın zaman doğru bir şey. Neden esnettiğini bildiğin zaman açık söylemek gerekirse ama ben de
Hı. Bilinçli ve farkında olunca aslında o esnekliği doğru yerde kullanabiliyoruz.
Bunu mu anladın?
Aynen.
Ben sanki anlattığından böyle bir şey çıkardım. Doğru mu anladım acaba?
Aynen.
Evet.
Doğru anladım kesinlikle.
Evet.
Burada biraz olayı aslında okuyabilmekten çok, yani olayı tespit etmekten çok biraz daha kendi haklılığın üzerinden, o mesela bizim de koçlukta NLP'deki o, yani sürekli ben haklıyım, sürekli birinci konumda gezmekten gerçek ne ikinci ne üçüncü konuma geçebilme gibi bir durum da söz konusu değil.
Evet.
Burası bayağı bir yormuştu. Herkesi yormuştu. Sırf beni değil Sezen.
Neyle, hangi olayla fark ettin yorulduğunu?
Çocuk artık sıkılmıştı. Yani o kuralcılıktan sıkılmıştı.
Tepki mi vermeye başladı?
Tabii tepki vermeye başladı.
Nasıl oldu bu tepki vermesi? Neye tepki göstererek ilk seni uyandırdı? <chuckles> Güzel uykundan.
Derslere verdiği tepki.
<laughs>
Derslere verdiği aşırı tepki. Yani duyarsızlık olmaya başladı bir süre sonra.
Hı hı.
Yapabildiği şeyleri bile artık şey diyordu. Onu sonradan anlamlandırdı ama o zaman çok şey değildi. Ben burada bir tepki var diye düşünüyordum. Diyordu ki senin çıtan hep yükseliyordu anne. Hiç durmuyordu. Yani hiç memnun olmuyordun. Sürekli bir daha da iyi yapabilirsin. Bunu da yapabilirsin. İşte 98 ise niye 100 değil? Bu şekilde bir tepkisi olduğu için çocuk yükseleceğine, başarısı ya da sabit duracağına veya neyse işte çocukta bir gerileme oluyor. Bir vurdum duymazlık, bir istemezlik, bir karşı çıkma.
Peki Banucuğum, çocuğa bu şekilde çıtayı yükseltme davranışında altında yatan neden aslında neydi? Ne oluyordu da sen bu şekilde çocuğa yükleniyordun? Gerçekten yükleniyormuşsun gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Ne oluyordu?
Kesinlikle.
Neden kaynaklanıyordu bu yüklenme?
Burada birincisi o kendi mükemmeliyetçi kişiliğim, onu tekrar burada vurgulamak istiyorum. İkincisi aslında kendini tatmin diyeyim. Yani bu anneliğin görünür kısmında çocuk var ya, sanki bu vitrini güzelleştirmek ve sürekli o anne başarısı, işte en iyi anne benim, hayır falan.
Hı hı.
Öyle sen plaket mi alacaksın veya işte takdir mi edileceksin, nedir? Böyle bir tuhaf bir zihniyete doğru yeni fark ettim.
Yani maalesef ki çok karşılaşıyoruz bu gibi durumlarla.
O zaman
Baktığımız zaman anneler kendileri yapamadıkları şeyleri çocuklara yaptırmaya çalışıyorlar. Ve çocuklarının başarılarını sanki kendi başarıları gibi görerek bir övünç kaynağı.
Kesinlikle.
Ama bu çocuğu ne kadar örseliyor mu, yıpratıyor mu, çocuk ne hissediyor, çocuk ne düşünüyor? Hiç buralarda anne yok. Anne merkezde, çocuk figüran.
Doğru mu?
Çok güzel söyledin arkadaşım. Yani mükemmel ifade ettin. Çünkü orada da o duygularla, yani duygu ve haklı çıkmak isteğiyle birlikte dediğin gibi veya kendini gerçekleştirmeyi çocuk üzerinden yapıyor.
Hı hı.
Orası daha doğru.
Evet.
Ama bunun farkında değilsin. Mesele o.
Evet. Evet. Sen zararın büyük bölümünden dönüş yapmışsın aslında. Bir U dönüşü yapmışsın. Bu U dönüşünü nasıl yaptın?
Çok şükür, evet.
Neyle gerçekleştirdin?
Şunu fark ettim. İkinci çocuğumda verdiğini onun kadar hızlı almadığını fark ettim.
Hı hı. Hı.
Ondan daha farklı bir gelişim gösterdiğini fark ettim. Ve bu süreçte inanılmaz anlayışlıydım Sezen.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey oldu. Yani sanki o ilk çocuktaki anneyle ikinci çocuktaki anne tamamen farklıydı. Orada şunu fark ettim.
Hı.
Çocuğuna göre davranmam ve gözlemlemem gerektiğini fark edince büyük çocuğumla da aram daha düzeldi.
Evet. Aslında burada konunun özü çocuklardan önce bireyin kendisini tanıması. Çünkü bizler kendimizi ne kadar tanırsak etrafımızdaki olan bitenlere o kadar daha hakim oluyoruz. Ve dolayısıyla kabullenmemiz daha kolay oluyor.
Kesinlikle.
Kendi geliştirilmesi gereken yönlerimizi daha kolay görebiliyoruz. O zaman ne oluyor? Haklılık olayından çıkıyoruz, mutluluk olayına giriyoruz.
Evet, evet. Çok güzel söyledin.
Bunu yaparken de hem kendimiz mutlu oluyoruz hem etrafımızdakileri mutlu etmeye çalışıyoruz. Olay bir bütünlük çerçevesinde gelişmeye devam ediyor bu sefer. Evet.
Kesin, kesinlikle.
Sonrasında
Fakat bu olayı, işte bu zihinsel süreçleri daha o alanda çok fark etmiyorum aslında, öyle söyleyeyim sana.
hı hı.
Çünkü onu da düşünmeden yapıyorsun. Yani diyorsun ki tamam, bu çocuk farklı, demek ki farklı davranayım. Ama kendini hala tanımıyorum. Yani kendimi, ihtiyaçlarını hala tanımıyorum, bilmiyorum.
Evet.
Sadece o çocuklara odaklıyım.
Evet.
O da başka bir durum. Ama dediğin gibi asıl olayı oradan, o odağı oradan çıkarıp kendine birazcık odaklamak.
Evet.
Yani ihtiyaçlarını, hissettiklerini ve ne yapmak istediğini bilmek çok önemli.
<clears throat> Evet.
Bunu da gerçekten koçlukla birlikte kazandım Sezen. Ondan önce böyle bir çalışmam olmamıştı.
Sana ne gibi katkısı oldu bu farkındalığın?
Esnek düşünce tarzının aslında insanda bu algısal konum dediğimiz ve haklılık, empati, bunların içine birçok şey giriyor.
Hı hı. Evet.
Orada birincisi empati yapmadığımızı, ikincisi sadece haklı olmak için bir takım eylemler gerçekleştirdiğimizi, Ve üçüncüsü, karşı tarafı sürecin içine katmadığımızı fark ettik.
Hı hı. Hı hı. Evet. Kendimizi tanımadığımız zaman dedin ya, birinci çocuğumla ikinci çocuğumun arasındaki farkı yakaladım diye. Aslında değişime zaten açık mısın? Maya'da biraz varmış. Fark etmişsin, sadece belki ne yapacağını bilemiyordun. Bunun farkında olmayan birçok anne de çocuklarını birbiriyle kıyaslayarak yarışa bile sokabiliyorlar. Ve bu olay çocukları ne kadar çok aslında bir bilinmezliğe itiyor, kendini tanımamazlığa ve sürekli hayatları boyunca birileriyle kendilerini yarış halinde hissederek sürekli bir ispat durumu veya onaylanma ihtiyacı gibi gibi, bu farklı bir konu ama ta olay oralara kadar gidiyor.
Maalesef evet.
O yüzden annenin farkında olması, esnek düşünmesi aslında sadece annelere değil, hepimiz için, bir insan figürü için esnek düşünmenin hayatımıza neler katabileceğini bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel söyledin. Kesinlikle altına imzamı atıyorum.
Özetlersek kendini kişinin tanıması çok çok önemli. Kendimizi sorgulamaktan ve kendimizi tanımaktan lütfen kaçınmayalım. Kaçınma davranışlarını bir şekilde hallederiz, bir şekilde olur tarzında bunu çok kullanırız biz Türk toplumu olarak. Her şeyde, her yerde. Bir şey bir şekilde oluyor ama nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Bizi ilgilendiren kısmı o nasıl?
Evet. Nasıl?
Sonuç. Somut ve sonuç bizim için çok önemli. Dolayısıyla bir şeyleri yaparken bizler mükemmel değiliz. İnsanız. Etten, kemikten yapılmış insanız. Hata da yapabiliriz. Yapacağız da. Hataları yapa yapa doğruları buluyoruz. Dolayısıyla bunları çocuklarımızın üzerinde denemeyelim. Çünkü onlar deneme tahtası değil. Ya da bizim kendimizi tatmin ettiğimiz bir materyal değil.
Aynen.
Bunu bilip ona göre bir farkındalık kazanmak çok çok önemli. Bu farkındalığı nasıl kazanırsınız? Bunu da siz kendiniz bulacaksınız. Çünkü herkesin yolu, yöntemi farklıdır. Bizler sizlerin adına bir şey söyleyemeyiz. Şunu yap, bunu yap diye. Biz sadece şunu size yardımcı olabiliriz. Bu videoları izlerken defalarca gerekirse izleyin. Sorduğumuz soruları kendinize bir sorun. Mutlaka bir çıkış yolu bulacaksınız. Bir yere gidecek, götürecektir o sorular sizi. O sorularla gittiğiniz yönde işte sizin başlangıç noktanız olacaktır.
Aynen öyle. Yani başladığınız alanı böyle bir tanımak, bilmek ve burada neden bulunduğunuzun tekrar bir farkına varmak aslında çok önemli.
Evet, bulunduğumuz yer, mevcut olduğumuz yer, konumumuz, başlangıç noktamız orası, start verilen yer orası.
Güzel.
Olmak istediğimiz yer değil. Şu anda bulunduğumuz yerdir.
Hayır, değil.
Bizi doğru yere götürecek. İşte birçok kişi de hatayı orada yapıyor zaten bence Banu.
Doğru.
Olmak istedikleri yerden olaylara baktıkları için bir an önce ben oraya gideyim. Tamam gideceksin de oraya gidene kadar önüne bakalım neler çıkacak.
Nasıl?
Sen o basamakları çıkarken basamak arkandan yıkılıyor mu? Yoksa sağlam dönüp baktığında sağlam yerinde duruyor mu? O yüzden de sağlam adımlarla yavaş yavaş nereden biz dönersek o kadar büyük kar elde etmiş oluruz. Kar zarar meselesi diyelim ve <laughs> şimdilik bu kadar soru işaretiyle bırakalım Banu'cum.
Tabii ki.
İzleyicilerimiz bir sorgulasınlar ve lütfen yorumlara neler hissediyorsunuz? Kendinizde neleri keşfettiniz bu video ile birlikte? Nerelerde ne hatalar yaptınız? Bizlere yazın. Sonra biz Banu'cumla bunları değerlendirelim ve tekrar bir araya gelelim. Olur mu Banu'cum?
Olur Sezen, çok da güzel olur.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum Banu'cum. Değerli örneğin için kendinden bir örnek verdin ve bu yaşadığın örnek inan ki birçok kitleyi ilgilendiriyor.
Ben de çok
Çünkü hepimiz zaman zaman farklı alanlarda bu verdiğin örnekten bir şeyler yaşıyoruz. Dolayısıyla bize yeni kapılar açmasını umut ederek sana tekrar çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Çok sağ ol. Çok keyif aldım. Seninle bu konuyu konuşmak çok da hoşuma gitti açıkçası. Umarım herkesin işine yarayacak bilgiler kendine çıkarabileceği durumlar doğar.
Benim de öyle. Umarım.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda farklı konu ve konuklarla sizlerle tekrar bir arada olmak umuduyla hoşça kalın.